Bir daha başlıyorum. Şimdi arkadaşlar parabolümüz, parabol bu. Bu parabolün bir tepe noktası var. R, K. Tepe noktasının R'sine biz ne diyorduk? Simetri ekseni diyorduk. Yani simetri ekseni x eşittir R dediğimiz simetri ekseni her şeyi ikiye bölüyordu. Bize sorularda özellikle böyle yan yana da yazabilir, ayrı da yazar. Yani gider der ki f3 eşittir 21. Ondan sonra işte f0 eşittir 5. F7 eşittir 21. Tamam mı? İki tane y değerinin aynı olduğunu görüyorsak bu şu demek. Ben 21'i çizdiğim zaman burada, tamam mı? X eksenine gelen karşılıkları 3 ve 7'ymiş. Bu bir simetri. O zaman şu noktayı nasıl bulacağım ben? Bu noktayı nasıl bulacağım? Ha? 3 ile 7'nin orta noktası. Yani bu nokta ne? 5'e 21. Doğru muyum? O zaman R dediğim şey neymiş? 5. Yani bu neymiş? 5. En büyük değeri de 25. O zaman ben tepe noktasını bildiğim parabolü yazar mıyım? Y eşittir A çarpı x eksi 5'in karesi artı 25. Sonra istediğiniz noktayı kullanın arkadaşlar. F3 neymiş? 21. Yazayım. 3 yazacağım. Bu da 21. O zaman buradan A'yı ne bulurum? 21. Burası ne yaptı? Buraya attım. Eksi 4. 2'nin karesi 4. A ne çıktı? Eksi 1. Yani parabol neymiş? Eksi x kare. Ondan sonra daha doğrusu eksi 1 parantezinde x eksi 5'in karesi artı 25. Bana neyi soruyor? F4. Getir buraya 4 yaz. Eksi 1 karesi 1, eksi 1, 25, 24. Önemli olan burada şu nokta. Yani şunların iki noktanın y değerleri birbirine eşitse bunların orta noktası bana neyi veriyor? Simetri eksenini veriyor. Şimdi siyah kalem çok anlaşılır olmadı ama önemli değil. Geçtim. Bu soru güzel bir soruydu. Yanlış hatırlamıyorsam Doğukan'ın sorularından. 5A6, 2A3, 2 3 basamaklı doğal sayılar olmak üzere işlemin sonucu kaçtır? Burada çok yoracağımız bir şey yok. 6'dan 3 çıktı, 3. A'dan A çıktı, 0. 5'ten 2 çıktı, 3. Tamam mıyız? Neresi güzel bu sorunun? Birçok soru için bu aslında bir temel teşkil ediyor. Nedir? Ben bunu nasıl açarım? 500 artı 10A artı 6. Eksi. Bunu nasıl açarım? 200 artı 10A artı 3. Şimdi bu eksi dağılacak içeriye. Şu 10'a. 506 artı 10'a. Şurayı yaptım. Eksi 203 eksi 10'a. Bunlar birbirini götürdü. Ne kalır geriye? 303. Normal çözümü bu. Ama bu soruyu böyle de çözebiliriz. Tamam mıyız? Önemli olan şu açılışı doğru yapmak. Ama Bir sonrakine geçersek. Bu soruya temel teşkil ediyor işte. Neden? Şimdi arkadaşlar bakın D'den B çıktı 3 kaldı. Evet. Ama DB'den büyük mü küçük mü bilmiyoruz. Onu nerede anlıyoruz? Burada. D'den B çıktığında D büyük olsaydı 3 kalsaydı C'den C çıkınca ne kalırdı? 0. Ama C'den C çıkınca 0 kalmamış arkadaşlar. O zaman D'den B'yi çıkartamamışım ben. Buradan ne yapmışım? Bir onluk almışım. Artık burası ne olmuş? 10 artı D. Eksi B neymiş? 3. Şimdi bunu bu tarafa, bunları bu tarafa atarsak B eksi D ne olur? 7. Tamam mıyız buraya kadar? Tamamız. O zaman benim B eksi D farkım 7 ise toplamlarını en büyük yapmak için buna ne veririm? 9, buna ne veririm? 2. Neden? Çünkü en büyük değeri arıyorum. Toplamları kaç yapar? 11 arkadaşlar. Var mı burada bir sorunumuz? Bakın şurası benim için ipucu. C'den C çıkınca 0 kalmıyorsa eğer, tamam mı? 0 kalmıyorsa eğer, demek ki ben ne yapmışım? Yan tarafa bir onluk almışım. Yani yan taraf ne olmuş? 10 artı D'den B'yi çıkarmışım. 3 kalmış. 3'ü bu tarafa attım. Bunları bu tarafa attım. B eksi D ne oldu? 7. Şurası diyeceksiniz ki niye 7 kalmadı? Çünkü C'den buraya bir onluk verdim. Buradaki işlemi yaptım. Bundan bu çıkmadı. Buradan bir onluk aldım. Burası neye dönüştü artık? B eksi 1 kaldı burada. Neden? Bir onluk buraya verdiğim için. Eksi D'yi soruyor. B eksi D'yi ne bulmuştum burada? 7. 7 eksi 1 6. Bu da işin ispatı arkadaşlar. Geçtik bir sonraki soruya. Bu soru da güzeldi. Ne diyor bu soru bana? Bunu al bu tarafa. Fx büyüktür gx. Bu ne demek? F ne demekti arkadaşlar? Ya da gx görüntü. Yani y. Fx nerede gx'ten büyük? Fx hangisi? Kırmızı. Nerede büyük arkadaşlar? Burada büyük mü? Ha? Eksi 4'e kadar. Yani eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar büyük. Eksi 4'te eşitler. Eşittir olmadığı için almıyorum. Burada gx artık yukarıda bakın. Gx daha yukarıda. Fx aşağıda. Tamam mıyız? Sonra burada daha büyük. Fx daha yukarıda çünkü. Yani hangi aralık oluyor orası da? Ha? 2'den 7'ye kadar. 2 ve 7 de birbirine eşitler. Ondan sonra fx gene aşağıda. O zaman bu eşitsizliği sağlayan çözüm kümesi neymiş? Bu. Var mı burada bir sorunumuz? Fx'in gx'ten büyük olduğu yerleri arıyoruz. Yani grafiğinin yukarıda olduğu yerleri arıyoruz. Geçtik.
Doğrusunun kesişmemesi için. Kesişmemesi için ne diyorduk? İlk önce şurada y eşittir x artı k diyorduk. Kesişme durumları için birbirine eşitliyorduk. X kare eksi 2x artı 2 eksi k eşittir x artı k. Hepsini buraya atayım. X kare eksi 3x artı 2 eksi 2k eşittir 0. Kesişmemesi için ne olacaktı? Delta küçüktür 0. Delta'yı yazayım. B kare 9 eksi 4 a c ne? 2 eksi 2k küçüktür 0. Şuradan devam edeyim. Karman çorman oldu ama 9 9 ondan sonra eksi 8 ondan sonra artı 8k küçüktür 0. 9 eksi 8 1 karşıya atarsak 8k küçüktür eksi 1 k küçüktür eksi 1 bölü 8. O zaman k maksimum kaç olabilir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 8'den küçük olacak. O zaman eksi 1 olur. Sus Siri. Burada. Çok klasik bir parabol sorusu. Yapabiliyor olmanız lazım. Geçtik. Ah, bu soruyu evet bakmamıştım daha da. Bana neyi arıyor? AC bölü BD. Bana burayı soruyor. Şimdi burası alfa. Burası 90 eksi alfa. O zaman burası da alfa. Bana sorduğu kısımlardan bağlantı kurabilmem için. Şimdi burada tanjant alfayı yazsam. Şurada tanjant alfa. Tanjant alfa. Ne oldu? AD bölü AD bölü BD. Burada tanjant alfayı yazsam ne olur? Burada tanjant alfayı yazsam ne olur? BD bölü DC. Şimdi BD burada payda da işime yaramaz. O zaman neyi yazayım? Kotanjant alfayı. Ne yapar o da? DC bölü BD. Şimdi bu ikisini toplarsam arkadaşlar. Yani tanjant alfa artı kotanjant alfa. Bana neyi getirir? BD parantezinde AD artı DC yani AC bölü BD'yi getirir. Yakaladık. Tanjant alfa ne? Sin bölü kos artı kos bölü sin eşittir. Bana sorduğu şey. Payda eşitleyeyim. Sin kare artı kos kare bölü sin çarpı kos. Burası yukarısı zaten 1 yapar. 1 bölü sin çarpı kos. Yani D şık. Güzel soruymuş bu da.
Soruyu şöyle yapalım. Videosunu zaten YouTube'a ekleyeceğim. Oradan izleyin. Eğer yine takıldığınız bir şey olursa bana tekrar sorabilirsiniz. Çünkü şu anda tekrar edersem vaktimiz yetmeyecek diyecektim ama sorular bitti mi? Bu kadar mıymış sorular? Bu kadar olmaması lazım. Vallahi da son soru buymuş. O zaman tekrar ederim. Güzel soruydu çünkü. Şimdi arkadaşlar bana sorduğu AC bölü BD. Yani burası ve burası. Şimdi Öklit'i kullanmamamın sebebi Öklit bana bunların çarpımını veriyor. Bölümlerini vermiyor. Öklit'ten gidemem. AC ile BD'yi nasıl yakalayabilirim? Şimdi burası alfa. Ondan sonra şöyle bir şurayı sileyim. Burası alfa. Burası beta. Alfa beta 90. O zaman burası da ne olacak? Alfa. Burası da ne olacak? Beta. Şimdi alfa üzerinden gitmiş zaten bütün şıklarda. Alfa ile bulmam lazım. Ben bu AC ile BD'yi nasıl yakınlaştırabilirim? Şimdi burada şu üçgenden baktığım zaman BD'yi paydaya almanın yolu, çünkü burada paydada nedir? Paydaya almanın yolu tanjant alfayı yazmak. Tanjant alfa eşittir AD bölü BD. Nereden yazdım onu? Burada tanjant. Karşı bölü komşu. Şimdi bu üçgenden de yazmam lazım bir şey. Büyük üçgene hiç girmiyorum. Neden? Çünkü bana sorduğu kenarlar büyük üçgene ait değil BD. Şimdi burada BD'yi paydaya almanın yolu ne? Kotanjant alfayı yazmak. Yazayım. Kotanjant alfa eşittir. Bu sefer ne oldu? DC artı BD. Şimdi bunları toplayayım. Burası ne oldu? Tanjant alfa artı kotanjant alfa eşittir. Burası ne oldu? BD parantezinde AD artı DC. Yani AC. Bana sorduğu şey. Yakaladım mı bunu? Neye eşitmiş? Tanjant alfa artı kotanjant alfaya eşit. Tanjant alfa ne? Sin bölü kos. Kotanjant alfa kos bölü sin. Payda eşitlersem, yani bunu sinle, bunu kosla genişletirsem ne geldi? Sin kare artı kos kare, öyle değil mi? Bölü sin çarpı kos. Sin kare artı kos kare 1. O zaman 1 bölü sin çarpı kos yapar. O da Denizli seçeneği. Tamam mıyız arkadaşlar? Ve an itibariyle bugünkü sorularımız bu kadar.